Outset, başlangıç. Glassy, parlak. Drought, kuraklık. Tempest, fırtına. Coordinator, koordinatör. Fırtına. Tempest. Koordinatör. Coordinator. Parlak. Glassy. Başlangıç. Outset. Kuraklık. Drought. Glassy. Parlak. Tempest. Fırtına. Coordinator. Koordinatör. Drought. Kuraklık. Outset. Başlangıç. Drought'tan dolayı mahsul alamadık. Kuraklıktan dolayı mahsul alamadık. Düğünüm için bir koordinatör ile anlaştım. Düğünüm için bir koordinatör ile anlaştım. Outset olarak hafif ağırlıklarla çalışman gerekiyor. Başlangıç olarak hafif ağırlıklarla çalışman gerekiyor. Tempest çatıları uçurdu, ağaçları kökünden söktü. Fırtına çatıları uçurdu, ağaçları kökünden söktü. Şu glassy olan yıldız. Şu parlak olan yıldız. Hangisi bir işin, bir eylemin ilk bölümü, ilk başı anlamındadır? Hangisi ışıldayan anlamındadır? Hangisi susuz topraklar için kullanılır? Hangisi rüzgarın hızını aşırı artırarak meydana getirdiği yıkıcı olaydır?
Hangisi düzenleyici, organizatör anlamındadır?